Merhaba arkadaşlar. Bugün hamburger yapacağız. Önce köftemizi yoğuralım. Köftemize sadece burada benim 1 kilo dana kıymam var. Bunun içine böyle şöyle bir yemek kaşığı kadar kimyon döküyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber döküyorum. Şimdi bunu güzelce yoğuracağız. Başka içine hiçbir şey koymayacağız köftemizin. Biraz da tabii ki tuz koyacağız. Tuzumuzu unuttuk. Şöyle yeteri kadar, siz artık damak tadınıza göre ayarlarsınız. Tuz koyduk, kimyon koyduk, bir de karabiber koyduk. Başka hiçbir şey koymayacağız. Ama güzel bir şekilde yoğurmamız lazım bunu. En az bir 10-15 dakika hamur yoğurur gibi arkadaşlar iyice yoğurun. Arkadaşlar kıymamı güzelce yoğurdum. Yani böyle parça parça oluyor ya ilk başta, hani yumurta soğan falan koymadığımız için içine. Bu artık böyle hamur kıvamına gelene kadar bunu güzelce yoğurun böyle. Sonra ben böyle top top ayırıyorum bunları. Şimdi bu küçük oldu. Bunu ne yapıyorum? Eşit olması için. Şöyle biraz biraz üzerlerine alıp bunu da onlarla aynı boyda yapıyorum. Evet, son köftemi de yaptım. Evet arkadaşlar. Şimdi benim böyle büyük bir kavanoz kapağım var. Bu şekilde gördüğünüz gibi biraz önce deneme yapmıştım da o yüzden kirlendi. Bu normal standart kavanoz kapağı. Bu da gördüğünüz gibi böyle büyük bir kavanoz kapağı. Artık siz ölçüsünü görüyorsunuz. Ona göre ayarlama yaparsınız. Yani şöyle içine de koyayım, şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi bunun içine buzdolabı poşetlerimi ben bu şekilde kestim. İçine buzdolabı poşetimi koyuyorum. 1 kilodan 9 tane olmuş. Köftemi koyuyorum şimdi buzdolabı poşetinin üstüne. Böyle güzelce kapağın içini dolduracak kadar bastıra bastıra böyle köftemizi yayıyoruz. Şimdi ben biraz fazla yaptım. Siz isterseniz hani 1 kilo kıymadan değil de yarım kilodan yaparsınız. Ben çünkü birazını da buzluğa koyacağım. Oğlum çünkü hamburgeri çok seviyor. Biliyorsunuz dışarıda yemek fiyatları da uçtu yani. Onun için en azından hazır olsun. Evde çocuklarımız da seviyor nasıl olsa yaparız. Şimdi böyle iyice bastırdıktan sonra bunu şu şekilde tuttuğunuz zaman zaten çıkıyor. Normal bildiğiniz bir hamburger köftesine dönüşmüş oluyor bu şekilde.
İsterseniz küçük kavanoz kapaklarıyla da yapabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Biz bu şekilde yapıyoruz. Yine bu şekilde şöyle bastırıyorum. Her yerine yayıyorum. Böyle güzel sıkı sıkı bastırın ki köfteleriniz pişerken dağılmasın. Şu şekilde çıkarıyorum içinden. Gördüğünüz gibi. Şimdi bütün köftelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Hepsini üst üste koyabilirsiniz eğer fazla yaparsanız benim gibi. Bu şekilde tekrar bir buzdolabı poşetine koyuyorum ben bittikten sonra. Sonra pişireceğim zaman böyle tek tek alıp yani bir tane iki tane pişiriyorum o şekilde. Şimdi ben yapayım köftelerimi. Evet arkadaşlar, son iki köftem kaldı. Bu arada biz de airfryer'ın içine, Airfryer diyorlar buna ama ben öyle diyemiyorum. Airfryer diyorum ben buna. Airfryer'in içine patateslerimi koyuyorum. Ben iki kişilik yapıyorum. İki kişiliğe göre koyuyorum. Patatesle soğan halkasını beraber koyuyorum. Ben beraber pişiyorlar zaten. Siz de tüketeceğiniz kadar yaparsınız. Bu şekilde yeter. Kapatıyoruz. Açıyorum 180 derecede. Şimdi 15 dakikaya ayarlayayım ama bu 10 dakika gibi bir zamanda pişiriyor zaten hazır patatesleri. Evde yaptığımız patatesleri de hani normal taze patatesi, yani normal pazardan aldığımız patatesi de 20 dakika gibi bir zamanda pişiriyor. Ama hazır patates çabuk pişiyor yani. Şimdi patateslerimiz pişene kadar biz de hemen şu köftelerimizi halledelim. Elimde bastırırken zor oldu arkadaşlar. Burada bastırınca daha çabuk oluyor. Çünkü sıkı sıkı bastırmamız gerekiyor ki pişerken dağılmasın köftelerimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kalınlıkta bu şekilde oluyor. Köftelerimiz hazır. Şimdi ben hemen salatalıklarımı doğrayıp, burada çubuk turşularım vardı. Çubuk turşulardan da şöyle içine koyacağımız kadar doğrayalım. Bir de böyle jalapeno <laughs> biberlerim var. Allah'ım ben bunların isimlerini söyleyemiyorum ya. Bunlardan da bir iki tane koyarız içine, güzel oluyor.
Tamam, turşumuz da hazır. Şimdi hamburger için ben malzemelerimi söyleyeyim size. İşte köftemiz var, ketçap, mayonez, hardalımız var, hamburger peynirimiz var. Bir de böyle göbek salatamız var. Yani isteğe göre istiyorsanız soğan dilimleri de koyabilirsiniz içine ama ben koymayacağım soğan. Domates dilimi koyabilirsiniz. Oğlumun alerjisi olduğu için ben domates de koymayacağım. Turşumuz var. Bu kadar. Başka da bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 15 dakikada pişti. Bazen 9 dakikada pişiyor, bazen 15 dakikada pişiyor. Belli olmuyor. Bu sefer 15 dakikada pişti patateslerimiz. Bu arada bunlar hazır hamburger ekmekleri. Bunları ortadan ikiye kestim. Ben bu şekilde hazırladım. Size de göstereyim diye. Pişti güzelce de patateslerimiz zaten. Şu şekilde tabağa alıyoruz. Ne yağ ne tuz hiçbir şey koymuyoruz. Çünkü hazır patates olduğu için gerek yok. Şöyle de göstereyim. Gayet güzel. Hem soğan halkalarımız hem patateslerimiz çıtır çıtır pişti. Şimdi bunları şöyle koyalım. Airfryer'imizin içine köftelerimizi atalım. 4 tane bu büyüklükte köfteyi alıyor arkadaşlar. Evet, kapağını kapatıyorum. Yine bunu da bir 15 dakikaya 180 derecede ayarlayayım. Bu pişene kadar da biz de ekmeklerimizi yapalım. Önce ketçabımı galiba açmadım, bir bakayım. Ha, açıkmış, tamam. Ketçabımı sıkıyorum. Ketçabın üstüne de turşularımı koyuyorum. İnanın arkadaşlar, gerçekten çok güzel oluyor bu şekilde. Yani o hani gidip dünya paralar verip aldığınız menülerle hiçbir farkı yok. Ve cidden gerçekten daha uygun fiyata denk geliyor. Çünkü artık çocuklarımız alışmışlar fast food yemeye. Dışarıda yedireceğimize en azından evde kendimiz etinin ne olduğu belli olan temiz temiz hamburgerlerini yedirelim. Şimdi mayonezimizi sıkalım. Bunu sıkmayayım. Bunu arkadaşlar köftenin üstüne sıkalım. Hardal çünkü köftenin üstünde güzel oluyor. Şöyle bir iki tane de göbekleri önceden arkadaşlar doğrayarak koyuyordum ben. Ama artık doğramıyorum çünkü yerken doğrayınca gerçekten çok zor oluyor. Böyle bütün bütün koyalım göbekleri de. Göbeği böyle mayonezin üstüne koyun arkadaşlar. Daha lezzetli oluyor.
Evet, hamburgerimiz hazır şu anda. Pişmesini bekliyoruz sadece. Ara ara açıp şöyle bakalım, güzel gözüküyor. Arkadaşlar benim gibi fazla yaparsanız köftenizi bu şekilde ezmeden şöyle bir buzdolabı poşetinin içine koyun. Ama ezilmesin. Dikkat edin, buzluğa koyduğunuzda da üzerine bir şey koymayın. Bu şekilde ağzını da güzelce kapatalım. Bu şekilde buzluğa koyabilirsiniz. Köftelerimiz pişiyor arkadaşlar. Alt katına da şöyle birer tane peynir koyalım ketçapların üzerine, turşuların üzerine. Bir de bu arada arkadaşlar aslında bu köfte ve et normalinde 10 dakikada falan pişiyor. Bunun çünkü et ayarı da var, 200 derece. Ama ben o 200 derecede pişirmiyorum. Çünkü bir doktordan dinlediğimde 175 derecenin üzerinde fazla ısıda piştiği zaman yiyecekler çok sağlıklı olmuyormuş. O açıklamıştı da şimdi çok aklımda kalmadı. Onun için ben genel olarak bu 180 dereceyi kullanıyorum yaptığım her şeyde. 200 derecede olsaydı şimdi bu pişmişti zaten. Çünkü 15 dakikayı ayarlamıştık. 9 dakikası geçti. 10 dakikada pişiyor normalde. O yüzden ben biraz 180'de pişirdiğim için 1-2 dakika daha fazla pişiriyorum. Bunu da söylemiş olayım aklımdayken. Evet arkadaşlar, 13 dakikadır pişiyor köftelerimiz. Tabii köftelerimiz de kalın olduğu için şöyle göstereyim size, gayet güzel nar gibi kızardı. Altta üstü de mis gibi oldu köftelerimizin. Şimdi alıyoruz peynirlerimizin üzerine köftelerimizi yerleştiriyoruz. Köftelerimizin üzerlerine de bir tane peynir koyuyorum. Şöyle dağılmasın diye bir tane de kürdan batıralım. Böyle gördüğünüz gibi mis gibi. Bu şekilde arkadaşlar hamburgerlerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Yani dışarıdan almamıza hiç gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mis gibi hamburgerlerimiz hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.